Komik kedilerin devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun.
Ya her işe beni gönderiyorsun. Sende bir sorun var herhalde. Ya bunları senin yapman gerekiyor. Ampulü de geçen de bana değiştirdin. Sen deli misin ya? Kertenkeleyi de ben yakalayacağım öyle mi? Tüh sana. Oğlum Poyraz sen yine burada mısın? İn hemen aşağı oğlum, rezil etme bizi, misafirlikteyiz, in lan. Vallahi bir daha getirmem seni buraya ha. Rezil etme bizi. Düzgün otur. Anne ben markete gidiyorum, bir şey lazım mı?
Tamam çocuğum, kasaptan bir de ciğer al bir kilo.
Tamam ama yolda yarısını yerim. <laughs> Şaka şaka. Vay duman vay, sabahtan beri biz bunu arıyoruz ya. Sen nereye koydun bu kediyi? Milletin kedisini alıyorsun. Portakal gibi sana benzemiyor bir kere. Canım bak bu senin kedini almışsın yanlışlıkla. Haberin olsun. Bırakıyorum buraya. Öptüm. Ya ben seninle ne yapacağım? Her hafta böyle köpürte köpürte halı yıkar gibi beni yıkıyorsun artık. Vallahi bıktırdın. Evden kaçmanın yollarını arıyorum şu an. Tünel kazacağım. Ya İstiklal Marşı'nı açar mı bir insan ya? Hazır oldu kedi yıkamak için. Pes! Lan kesin yine bir şey kaptım sizden ya. Kaşınıp duruyorum sabahtan beri. Pirelendim mi lan yoksa siz yüzünüzden? Pire torbaları. Bu eve geldiğinizden beri bana huzur yok. Yatağımda bile ikisi yatıyor. Aa Mustafa amca sen yine yanlış geldin. Senin daire bir üst katta. Çok yaşlandı bu.
Pamuk kumandayı bir zahmet ver artık ya. Ya açacağız şu haberleri izleyelim.
Olmaz, haberleri izletmem.
Karşılığında ama dondurma vereceğim sana.
Lan bu benim ayağım, sen beni kandıramazsın. Pati çekil yavrum şuradan ya, bir mail yazayım şu müdüre, benden cevap bekliyor. Çekilsene yavrum. Sıcak burası, çekilmem. Başka yerden yaz. WhatsApp'tan yaz mesela.
Ya e-mail yazacağım diyorum, sen anlamıyorsun herhalde. Kovduracağım beni.
Telefonla ara o zaman. Buradan bir şey yazamazsın. Sıcak burası, çıkamam. Aha, hareketli parmak. Anam lan yine mi kandırdın beni? Ya çok düzenbazsın sen. Bıktım senden. Hep aynı numara. Ya mühendis evi de aksiyon dolu arkadaş. Her gün bir oyuncak icat ediyor bu. Robot delisi. Neyse sıkıcı değil en azından. Ana. Ne oluyor lan? Aha deprem oldu. Allah'ım ne olur bu eli geçeyim. Vallahi Merve'ye rezil olurum. Sabahtan akşama dalga geçer benimle. Güler bana. Hii, ay az kaldı. Hadi. Hadi. Hadi çocuğum. Hadi kendim lütfen.
Komik kedilerin devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun.